İnsanlar pek çok özelliklerini kalıtım yoluyla ebeveynlerinden alır. Bu özelliklerin arasında vücut biçimi ve ağırlığı da vardır. Dolayısıyla çağımızın en önemli sorunlarından biri olan obezitenin temelinde de genetik etkenlerin yattığı söylenebilir. Bilimsel çalışmalar 100'ün üzerinde genin vücut yapısını belirlemede etkin rol oynadığını gösteriyor. Ancak bir insanın dış görünümü sadece genler tarafından belirlenemez. Vücutta hangi genlerin etkin rol oynayacağı çevresel etkenlere bağlı olarak değişir. Özellikle son 20 ila 30 yılda dünya genelinde aşırı kilolu insanların sayısında görülen artışın sebebinin de daha çok çevresel etkenler olduğu söylenebilir. İnsanların geçmişe göre daha sağlıksız bir biçimde beslenmeleri ve daha az enerji harcamaları giderek daha kilolu hale gelmelerine neden oluyor. Alışılan fast food yiyeceklerini tüketmek ve işlerimizin çoğunu oturarak ve hareketsiz bir biçimde yapmamız da bunlara bir sebep olarak gösteriliyor. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizlere destek vermeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Crying so much to the poltergeist. Trying to hold on to love, but it's frost and ice. Much, but I